Aleyna Kılınç, 16 yaşındayım. Bu mesleğe tamamen sosyal medyadan merak üzerine başladım. Daha sonrasında evde kendi malzemelerimle, çünkü Kahramanmaraş'ta çok kısıtlı malzemeler olduğundan dolayı evde kendi malzemelerimle, annemin makyaj malzemeleriyle. Annem de öncesinde çok fazla kızdı bana. İşte makyaj malzemelerini çok fazla harcıyordum. Daha sonrasında baktık çok güzel ilerliyor. Bu meslek üzerinden ilerlemeye karar verdim ve bu mesleğe tamamen hani kendimi adapte olmuş bir şekilde ilerlemek istiyordum. Sonrasında burası açıldıktan sonra da annem daha çok desteklemeye başladı ve buralara kadar geldim. Daha sonrasında Soner Yolal abim beni aldı ve hani sahnelere çıktım, ödüller aldım, eğitimler verdim. Kahramanmaraş gibi küçük bir yerde aslında büyük yetenekler, büyük işler başarılabilir. Bu işlerin önüne geçmek bizlerin elinde. Çok kısıtlı malzemelerle başlayarak bu noktalara kadar geldim. Ya Kahramanmaraş'ta çok fazla talep yok tabii ki. Hatta neredeyse hiç talep yok. Çünkü Türkiye'de bu işi yapan çok az kişi var. Neredeyse 3-4 kişi kadar, yani benim tanıdığım kadarıyla 3-4 kişi var. Türkiye'de bu mesleği aslında ilerletmek çok önemli. Yani çıktığım eğitimlerden aslında Türkiye'nin en genç plastik makyaj şov tasarımcısı ödülünü aldım. Maalesef onun harici plaketlerim var tabii ki. <laughs>